Çoktan geçmişti yaralarım Seni ondan aramadım Oralarda bir yerdeydin Fakat asla bulamadım Gidişine baka kaldım Hasretin avucumla Hala beklerim gelsen Uzansam başucuma Geçmişti yaralarım Seni ondan aramadım Oralarda bir yerdeydin Fakat asla bulamadım Gidişine baka kaldım hasretsin avucumda Hala beklerim gelsen uzdansan baş ucuma Sevme benim gibi bakma benim gibi öpme unutamam mı Yolumuz dikenli bu yüzden gidersin söyle pek asla seni unutamam mı Yalan olur her şey doğru çıkar gerçek sanıyorsun anlatıklarımı abartı Benimle hiç gelme beni tercih etme çünkü benim yolum fazlasıyla karanlık Aşkımız efsane Dilere destan senle bir sahne gecemiz esrarengiz Dönüşüm yakın fakat hep mahvettin Geçliğimi o yoluna hep ettim Hep ettim Geçti o yoluna hep ettim Ama sen mahvettin